Annesi soyar yer zaten.
Hı?
Bak bana bak bakayım.
Bak bak bak. Bak oraya bak.
Siz otoparka şey yapın o zaman ya. Kadın hasta herhalde. Benim de bugün hiç aklıma gelmedi ha. Kapıyı vurmak. Ben kapıya vurdum birkaç kere. Bir yerde vurdu. Baktım zaten komşular selam veriyor.
Açacakmış az daha kapıyı.
Ha?
Açacakmış az daha kapıyı ve demiş rahatsız etmeyeyim onu demiş.
Hmm.
Yani rahatsız etmeyeyim demiş. Yani dedim, o çekti kapıyı dedim de bölmeyeyim demiş.
Neyi bölecek? Kavgayı. Dün değil miydi, önceki gün mü?
Bilmiyorum artık. Dün.
Dün müydü?
Dün cuma değil miydi?
Ya sanki üstünden bir asır geçmiş gibi geliyor.
Bitti. Yol bitti. Bak bak seni çekiyor. Baksana bir oraya.
Kameralara bak ya.
Birazdan göreceksin şimdi. Götürdü buraya, geri götürdü oraya.
Devam.
Bak harekete bak. Tipsiz. Bak sandalyeyi şöyle it de yüzünü görsün Oğuz amca. Heh. Heh, buradan it. İt şimdi.
Diyor bu. Bitti bitti. Yok. Çocukları gördü. Sanki makine çalışıyor.
Hı?
Makine çalışıyor sanki onu yürütün diye.
Gel buraya, gel gel.
Efe. Bak bak bak.
Gel.
Bak bak.
Bardak temiz mi?
Evet.
Bu mu? Bunda benim yok. Buraya da ver.
Şununla Barış işte. Şu Barış'ın bardağındakini boşaltsın oraya. Ben sana içeyim.
Gel buraya.
Mideye boşalt.
Hı?
Oraya boşalt dedim, mideye boşalt.
Fark etmez. Barış'ın bardağı.
Bu da şey oldu. Gazımızı kaçmıştır.
Oo bak bak bak. Ercan abi arkana iyi bak. Profesör geliyor.
Allah.
Selim Efe iş başında.
Ne yapıyor?
Ulan Arsène Lupin gibi adamsın. Ne zaman gittin oraya?
Hı, tabii. Şeker bitse götürecek ya.
Geçen gün dolabı karıştırıyor, indiriyor içindekileri. Bırak oğlum dur çekil dedim. İki tane şey çıkartmış. Yerine koyana kadar odanın öteki köşesinde kül tablasına benim sigaraya saldırmış. Almış sigarayı eline. Değil mi? Eee. Eee. Hmm. Hadi çek hadi. Hadi çek.
Çekiyor ha.
Herife bak ya.
Hı?
Bana getir hadi bakayım, bana getir.
Hadi getir bu tarafa doğru.
Hadi getir çantayı bana getir sen. Getir.
Lan o senin gibi on katın ağırlığında lan.
Göbeğin düşecek.
Şeker o. Şeker o.
Naim Süleyman olacaksın lan sen.
on kiloluk deterjan bidonunu indiriyor.
Ya.
Çekiyor, çekiyor, çekiyor.
Gerçek.
Hadi gel, hadi getir, hadi getir.
Yardım ediyor sana.
Hmm, çok yardım ediyor.
Hadi.
Banyodan evin odasına gel, ortasına getiriyor. Yardım mı oluyor, eziyet mi oluyor belli değil. Hadi tekrar.
Ama şimdi zeka gelişimi ya. Her şeyi karıştıracak. Bir şey geldi aklına. Ya bilgisayara gidecek ya da Ercan'ı çağıracak.
Bitti.